Merhaba arkadaşlar. Bugün Run Fast Run oynuyoruz. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet. İlkten böyle böyle adam yemek yiyor. Çorba. Tarhana çorbası yiyor. Başlıyoruz. Aha, motorlu testereyle geliyor arkadaşlar. Bundan kaçmak istiyorum ve hoppa hop yuvarlanıyoruz. Sonra burada atlayamıyoruz ama. Kayın be. Bir dakika arkadaşlar. Tekrar başlıyoruz. Arkadaşlar 10 dakikalık video yeterli bence bu oyun için. Bu ilk videom bu oyunda. Evet arkadaşlar, böyle zıplıyoruz, paralar var. Böyle takla bile atıyorum sizin için böyle. Aha, düştü. Abi merhaba. Evet arkadaşlar, güzel bir giriş oldu. Canlı bir giriş oldu. Başlıyorum. Böyle atlıyorsun. Tekrar atlıyorsun. Burada paralar var. Amacın oyunda bir tane testereli adam var. Onu geçmek. Böyle atlıyorsun, burada böyle yuvarlanıyorsun. Takla atıyorsun. Adam süper ya. Adam mucize. Adam çılgın ya. Böyle gidiyorsun böyle bir takla. Neyse arkadaşlar. Böyle bayırlar var. Nereye kadar gittiğini daha bilmiyorum. Daha yeni indirdim bu oyunu arkadaşlar. Bakayım çok beğeni gelecek mi arkadaşlar buna? Böyle gidiyorum. Gidiyorum. Atladım. Eh seni. Ananın ki. Önüme bir şey çıktı arkadaşlar. Evet. Evet, zıpladım. Helal olsun adam. Ananı sikeyim. Evet. Yine de ölmedik arkadaşlar. Ananı sikeyim. Abi güle güle. Yine öldük arkadaşlar. Ne yapayım artık? Ama çok güzel bir oyun arkadaşlar. Sizin indirmenizi tavsiye ederim. Haydi bismillah. Zıbıt. Böyle çatılar var. Abi bunun şimdi çatının üstünde çıkıyor da. Yani adam çılgın yani. Adam kendi... Mesela bunda bir şey var böyle. Böyle uçuyorsun. Aha. Ne oldu lan? Adam çarpıldı ama. Ananı sikim, çarpıldı adam. Neyse. Zıpla. Haydi abi. Haydi abi, becerebilirsin. Sana güveniyorum. Bir takla. Benim için takla at abi. Helal olsun lan sana. Lan lan, ne oluyor? Evet, böyle gidiyorsun arkadaşlar. Sonra böyle bir takla. Ah, takla atamadık lan. Şöyle gidiyorsun. Arkadaşlar bugün çok çok coşkuluyum nedense. Bak burada bir şey var böyle. Bu uçmak için böyle. Aa, aa, uçuyorum. Aa, aa. Bu ne lan, paraşüt gibi mübarek. O iş falan. Ama çok saçma bir oyun arkadaşlar. Sakın indirmeyin. Şaka şaka, indirin, güzel bir oyun ama yani ananı sikim. Ananı sikim. Ananı sikim. Ya ananı sikim yani. Amına koydum.
Arkadaşlar tekrardan başlıyoruz. Morallerim çok bozuldu. Telefonu attım yere. Hop bir de bombastik. Abi ses de güzel ama. Run the fast, run the fast. Geberdik çocuklar. Arkadaşlar bu arada benim adım Salih. Ana sikim bir şeyler oldu. Çok coşkulu bir gün bugün. Allah babanı sikeyim. Adama bak lan. O adam biraz fakir olabilir ama fakir ol... Ananı sikeyim işte ben de. Ama abi oradan nasıl zıplıyor? Game over, game over, game over işte böyle. Bir de resim çekiyor puşt. Böyle zıplarım. Dağlarda bayırlarda koşarım koşarım iken. Abi arkaya bir tane ses efekti versem çok güzel olur. Vaa, uçuyorum amına koyayım. Vaa, ana sikim uçuyorum, ana sikim. Hadi uç uç uç. Ana -1'e girdik lan. Ananı sikim şuna. Abi yapma. Ay düştüm ya. Neyse arkadaşlar. Böyle. Şu an rekorumu daha yapamadım. Ama güzel oyun. Gerçekten güzel oyun. Bu ne? Sadece bir şey almak için öldüm. Çok salakım. Tekrar oynuyoruz. Arkadaşlar ben bu videodan sonra Minecraft videosu atacağım. Atmaya çalışacağım daha doğrusu. İnşallah beğenirsiniz bu. Ben ara sıra bunu da çekmeyi düşünüyorum. Ana sikeyim. İşte dediğim gibi çekmeyi düşünüyorum. Ama kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve beğenmeyi sakın unutmayın zaten. Ananın ki. Ama uç uç. Amına koyayım. Evet dediğim gibi arkadaşlar öyle oldu. Lan senin amına koyayım be. Ne reklamı be. Arkadaşlar ben bu arada Kocaeli'denyim. Doğma büyüme Kocaeli'denyim ben. Bu ananı sikeyim. Baba. Baba. Ama adam bayağı zor yerlere geliyor. Testereli adam geliyor. Bu oyun bitmiyor galiba böyle. Yuh. Yuh diyorum, başka bir şey demiyorum ya. Ben bu oyunu biraz alışmam lazım arkadaşlar. Çünkü hep ölüyorum. Bir dakika hiç konuşmadan oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Aha bayağı gidiyorum lan. Enes pazar değiyordu. Evet arkadaşlar konuşmadan oynuyorum bayağı. Yani yapmayı becerdim. İnşallah oyunun bitişi vardır.
Arkadaşlar, oyunu durdurma vakti geldi. Durdurabilirim şimdi. Evet arkadaşlar, geldim. Tuvalete kadar gitmek zorundaydım. Aha, düştük ama ne. Arkadaşlar, bir 8 dakika videoluk yeter galiba. Şu anda 7 dakika oldu. Bu oyunda da adam bile alamıyorsun ya. Çok saçma bir oyun. Böyle bunun arasından geçiyor mu? Geçemiyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Görüşmek üzere. Bye bye.